Öcalan bu görüşmelerin neresinde ve oradaki hedefi ne? Veya Türkiye'de bir özel Kürt federasyonu mu istiyor Öcalan? Bunları MHP'li, AKP'li DEM'ler sormaz. Bunları CHP'nin sorması lazım. CHP'nin temsilcisinin orada Yeni Ankara köşe yazımda vurguladığım 29 soruyu tek tek sorması lazım. MHP, AKP ve DEM gidiyor. 3 parti gidiyor. Dolayısıyla buradaki ele alınacak konulardan CHP'nin bilgisi olması lazım. Eğer CHP gitmezse gene gizli kapaklı işler burada dönebilir. Onun için CHP'nin buraya temsilci vermesini önemsiyorum. Gidince Abdullah Öcalan'ın niyetini sorgulayacak. Neler hedeflediğini sorgulayacak ve bugüne kadar yani terörsüz Türkiye kapsamında DEM, MHP, AKP görüşmelerinde hangi konular topluma açılmadı, açıklanmadı? Öcalan bu görüşmelerin neresinde, hangi bilgilere sahip? CHP temsilcisi bunları sorgulayacak.